Selamlar. Geçtiğimiz hafta Temu'dan bir sipariş vermiştim ve siparişim bugün geldi. Fakat gelen paket beni birazcık ürküttü. Çünkü sipariş ettiğim ürünlerle gelen kargonun boyutu çok örtüşmüyor gibi geldi. Verdiğim siparişleri şu yan tarafta bir yerde şu anda görüyorsunuz. Gelen paket de bu. Şu anda hiçbir şekilde açılmadı. Birlikte bir açalım. Bakalım dolandırıldık mı? Dolandırıldıktan kastım, İnternette gördüğünüz gibi bazen Temu'da verdiğiniz siparişlerin çıktılarını gönderiyorlardı. Başımıza böyle bir şey gelecek mi? Hep birlikte bakalım. Evet, paketi şu anda birlikte açıyoruz. Verdiğim siparişler arasında evet bir tane laptop standı vardı. Bu gelmiş. Yani alt tarafında kaymaması için şeyleri var. Yani çok kötü bir plastik. Yani verdiğim paraya değer mi? Yani kullanırım ama çabuk kırılır mı bilmiyorum. Detay çekimlerini videonun sonunda ekliyor olacağım. Bu burada. Bir tane tornavida seti siparişi vermiştim. Evet, bu da gelmiş fakat yani görüldüğü gibi mi tartışılır. Görseli gerçekten çok kaliteli duruyordu. Fakat ya plastiği çok adi bir plastik belli yani. Ya burada metal bile değil yani, bu alüminyum mu ne olduğunu çok anlamadım. Ya kullanışlı mı? Kullanışlı. Şöyle bir tornavida seti. Yani kullanırım ama hayalimdeki gibi mi ya da fotoğraflardaki gibi mi? Evet, değil. Bunu da kenara koyduk. Hepsinin detay çekimlerini videonun sonuna ekleyeceğim. Ya burada bir diş fırçası için dolabın içerisine koymak için böyle bir şey almıştım. Diş fırçası standı olarak geçiyor herhalde bu. Bu da yani doğru ürün geldi. Bu neydi? Bunu hatırlamıyorum. Buna da bir birlikte bakalım. Bu RGB LED almıştım. RGB LED gelmiş. Reel çekimlerinde arka tarafta kullanmak için almıştım. Yani şöyle de bir standı var. Ya açıkçası plastik kalitesi çok kötü. Yani ama kullanışlı mı? Bunun da videonun sonuna çekimlerini ekleyeceğim. Ya burada bir pili var. Şeyleri var. Paketinde başka bir şey yok. Bu laptop standının da. Bir tane Lego vermiştim böyle Çin, eski Çin evleri. Bunun yapımını birlikte yaparız. Ama beklediğimden çok çok küçük. Temu'daki Legoları merak ediyorum. Orijinal Legolar gibi değil tabii ki de ama duyduğum kadarıyla parçalar oturmuyor, çok eksik parça var falan diyorlardı. Denemek için aldım. Merak ediyorum nasıl bir ürün. Bunun da videosunu kısa bir şekilde shorts olarak atarım. Bir de telefon kılıfı almıştım.
Şöyle bir halı desenli ama yani görselle alakası yok. Yani gerçekten bildiğiniz bir telefon kabının üzerine stickerla yapıştırılmış bir şey var. iPhone 12 için almıştım bunu. Yani kullanır mıyım bilmiyorum, tartışılır. Ama güzel haber, dolandırılmadık. Yani verdiğimiz bütün siparişler elimize ulaştı. Eğer Temu'dan almamı ve denememi istediğiniz ürünler varsa yorumlar kısmında belirtin. Alalım, toplu bir paket açılışı yapalım. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.